Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız ve Gökberk Demirciler'in babalarının muhteşem görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Babacanlar bir araya gelmiş ve Demirci ile Yağız ailesinin muhteşem paylaşımı sizler için geldi arkadaşlar. Bu özel görüntüleri ve yeni paylaşımları sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.